altı oyuncu değişikliği var zaten, sadece otuzar saniyeden otuzar saniyeden üç dakika sadece o.
on korner var.
Karabükspor atağı ceza sahası içinde büyük tehlike. üç bir.
Sevgili Ali, futbolun adaleti yok denilen bu işte. E, ikinci yarıda üçüncü kez herhalde toplamda bizim sahamıza geldiler. Ve şu anda oyun üç bire gelmiş oldu. Beraberliği aradığımız dakikalarda.
Müthiş sevinç Karabüklü oyuncularda tabii. Duraklamalarda ikinci dakika sevgili seyirciler.